O yüzden.
Ya tamam da kişi bilmiyorsa daha iyi abi.
sorun
Kanka Ya.
Hiç bilmiyoruz abi. Ben bunu bile bilmiyorum.
<laughs> Ben bunu bile bilmiyorum diyor.
Bilseydim zaten söyleyecektim.
Donate barı falan full Efe.
<laughs> Hiç abi.
Sonra geri gelip onu öldürebilirim. Ama oraya giderken beni gördüler. Onu orada öldürmemem gerek. Elektrikte biraz vakit geçireyim. Elbet elektriğe biri gelecek çünkü şimdi bak. Biliyorum biri gelecek yani. Elektrikte de bir sürü.
Admindeydim. Cesedi görmedim ama report yazısı renkli oldu. Bastım dümen, dümenle beraber gidiyordum.
Aynen öyle. Bende de aynısı oldu biliyor musun?
Evet evet ceset acaba şey koridorda falan mıydı? Bak
altıma sıçtım dedim nerede bu ceset amına koyayım?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben de öldürdüm sandım o anda.
Masanın altında kaldığım için öyle oldu. Bir sorun yok yani.
Ha, Okay.
A, cesedi parlıyor report yazısı, cesedi göremiyorum nerede olduğunu.
Aynen.
<laughs>
Ben dümeni gördüm ama dümen benle aynı anda yürüdük dümenle biz.
Abi Yiğit'le ben değilim bu sefer.
Kim çıkıyordu oradan?
Harbiden bak çok güzel yapıyorduk.
Görmedik abi, görmedik.
Bütün aynı görevleri yaptık.
Aynen.
Çıkarken veya girerken.
Belki
Ben hiçbir şey anlamadım.
Kübra.
Ya biz içeri girerken report yazısı yandı. Report ışığı yandı. Hatta böyle bir geri falan yaptık. Yiğit de aynısını yaptı.
Dur bakayım. Kübra neredeydin sen?
Acaba Mi diye.
Ben solda elektrikteydim en son. Ve sol üstten gittim elektriğe. Admin'e geçmedim bile.
Doom?
Doom, Doom,
Hatta Slux beni gördü. En altta görev yaptım.
Bu taraftaydı. Oradan hatta beraber çıktık.
Ya
Yukarı gittik. Baktık
yarımız haritanın sağına gitti direkt de.
Hı hı.
Ben haritanın sağında Eray'ı, İlayda'yı, e, Yiğit'i, bir de en son Medbay'in tarafından Slugs'ı gelirken gördüm.
Kadir'i, Ha.
Kanka beni nasıl <laughs> görmedin? Oksijen görevi yapıp navigasyona gittim ama.
Senin rengin de kırmızı gördüm evet.
Ben Can'ı ya.
Renginden dolayı.
Ben Can'ı gördüm.
Tamam,
Ben de
Bu arada ben de aşağı taraftan yukarı doğru çıkıyordum.
Alp, aşağı tarafta koridorda storage'da mıydın yani?
Ben de oradaydım. Bak tam haritada şu an şu an görüyorum sizi ama renk renkler belli değil.
Tamam.
Tam, Bu şey...
tamam. Şimdi o zaman Alp storage'daysa biz Dümen'le beraber yukarıdan geldik.
Hı hı.
Alp'in kill alıp çıkmış olma ihtimali var. Vent'e de girmiş olma ihtimali var.
Evet.
<laughs> evet diyor bak.
Evet, Yüksek. Yo yüksek doğru söylüyorsun oğlum. Ne diyeyim yani?
Normalde kendini söylüyordun oğlum sen burada.
Yok.
Yana bak yana.
Savunmuyorum.
Kadir'i görmedim.
Beni görmeme ihtimalin yok.
görmedim.
Ben sabahtan akşama kadar Yiğit'le aynı görevleri yaptım.
Gör... kanka. Bak hatırlamıyorum. Görmedim işte hatırlamıyorum.
Yiğit mikrofon açsana.
Kadir'i görmedim hatırlamıyorum.
Kaçtım.
Bir de Alp Miranda'yı hiç görmedim. Üçünü.
Full beraberdik biz.
ee, Ben Slugs'ı gördüm.
En son Van'a çektik aşağıya.
Sen Storage'e nereden geldin Alp?
O ka-
Ne?
Storage'e nereden geldin?
Ben soldan dolandım. Oradan aşağı indim.
Tam kafeteryadan mı indin?
en sağdan yukarı Yok kafeteryadan inmedim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Soldan inmiş olamaz çünkü biz Kübra'yla beraber gittik. Ben reaktöre girdim.
Evet.
Oğlum soldan indim demiyorum ki.
Kübra abla aşağı doğru. Kan sola gittim dolandım indim diyorsun.
Soldaydım. Soldaydım diyorum. Soldan aşağı indim. Sağ tarafa gittim. Yukarı doğru çıkıyordum. Orada zaten kalabalıktınız. on kişi falan vardı orada.
E sen gördün mü peki Kübra abla?
Hayır, görmedim.
Alp'i.
Ben sadece seni gördüm. Aşağı doğru indim. Sonra Eray mı çıktı yukarı? Can kim çıktı sonra oraya doğru aşağıdan yukarı biri çıktı.
Ben geri dön, şey reaktörden döndüm.
Ben de elektriğe gittim.
Slax bak ciddi diyorum. Gerek yok kanka. Üzerime tam oynayın. Şimdi oynamayın.
Üzerine oynayın değil kanka da yani.
Ya böyle bir şey yok kanka çünkü.
Kübra abla da görmemiş seni.
Belki o cesedi bulan öldürdü kanka, bilemezsin ki.
Ben de öldürdüm.
Yok, onlar aynı anda girdiler odaya.
Ce-
Cesedi
Aynı anda
Cesedi şey buldu
bulan
mı girdiler?
da.
benim.
Ben, ben
<laughs>
Aynı anda girdiler odaya.
onu bilmiyorum kanka.
Buldu da Umut değil yani.
Hayır ben sadece olasılıklar diyorum.
Ceset hatta masanın altına düşmüş. Oradan şaşırdık biz.
Evet.
Yani skip attım.
Ya, Alp'e
sekiz.
Bu
dikkat edin.
Alp,
Skip attım.
eldeki infom yok ama aynen.
Alp kime verdin?
Skip attım.
Yani
Ben Alp'e verdim oyumu.
Ben skip attım. Gerek yok yani.
Bence
Alp'e dikkat edin.
Harbi gerek Bana dikkat edin sadece.
ellemeyin öyle de durun.
Ciddi bana dikkat edin. Benle böyle ikili gezmeyin.
Infoyu unutmayın.
Alp'e dikkat edin. Ne diyeyim yani? Alp'e dikkat edin diyeceğim. <laughs> Anlamasınlar diye. Ne? Ya böyle gitmek zorunda kalıyorum. Sonra adam şey yapamıyorum. İyi bari bana güveniyorlar şu an. Tamam, Alp gitti, bana güveniyorlar ama şu an. Güzel. Buradaki görevim bitti. Şimdi artık solla alakam olmaması gerekiyor. Ama şöyle soldan çıktığımı gösterip tekrar sola geçip öyle keseceğim. En üstte bekleyeceğim bir müddet. Sonra oksijende sabotaj çıkaracağım.
Kadir niye yapmıyorsun onu? Düğmeleri niye basmadın?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Hangi düğmelere?
Kadir'le kim geçti benim önümden o sabotajı kapatmadı? Kadir'le biri önümden geçti.
Val- Vallahi benim sabotajda...
Ben tamam koş çek bastım direkt. Kadir
Arkadaşlar iki cesedimiz var.
Vallahi ben olayı anlatayım. Ben o en sağdaki göreve gidiyordum. Biri önümden geçti. Sonra bana geri döndü. Ben dedim bu kesin katil beni avlayacak. Ortaya kaçayım dedim, en ortaya. Dedim
yapıyorum sabotaj.
Hayır, sabotajı
yakalanmayayım. Ortaya
Yiğit abi
kapatman
kaçtım.
oradaydı.
gerekiyor. Hepimiz oraya geliyoruz
Her türlü ben
Ama ben
zaten.
öldüremez orada.
sabotaj, sabotaj tarafından gelmedim ama ben yan odadaydım. O kol çekme şeyini yaptım en son görevini.
Orada kimse kimse öldüremez Kadir. Orada üç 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 dört kişi var zaten.
Abi orada kimse yoktu. Bir tek biri geldi benim önümden geçti. İsmini hatırlamıyorum. Sonra geri döndü bana doğru. Ben o yüzden kaçtım dedim gideyim kafeteryaya ölmeyeyim. Kaç öldür en başta ölüyorum ya.
Kimdi o işte? Kimdi? Beyaz mıydı? İlayda mıydı?
Ben bir
Nerede yok, İlayda aşağıdaydı.
Kimdi ya o
cesedi buldum ya,
Ben Can'la
geçen? Bir
konuşabilir miyim?
birlikteydim.
kişi daha geçti.
Cesedi buldum ya, konuşabilir miyim?
Evet evet.
Konuş.
Can elektrik odasına gelirken yanından Miranda geçti mi?
Tabii tabii.
Hayır.
Ben de elektrikteydim.
Ee, Kübra tamam bir dakika.
Ben de görmedim bu arada.
Kübra sen elektrikten çıktıktan sonra ne taraftan gittin?
Ben elektrikten çıktım. Ee, sağ üste gittim. Reaktöre.
Nasıl gittin?
Ne demek nasıl gittin?
Ha, reaktör tarafından mı gittin? Yani reaktör tarafından mı gittin?
Aşağıdan admin odasından gittim.
Benzin.
Yok.
Can gördün mü?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben elektriğe girerken de yoktu ki Miranda.
Nasıl yoktum ya?
Yok.
Gördünüz ya elektrikte beni. Görev yaptım sonra çıktım.
Ben Can'la birlikte elektrikteydim ve birlikte çıkıp admin odasına gittik. O süreçte ben Miranda'yı görmedim. Çünkü Can'la yan yanaydım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben elektrikteyken de sen çıkmıyor muydun Doom?
Ben ilk elektrikte ben ilk elektrikteki
Evet.
Bak bak.
görevime gittim yalnız. Siz zaten beni
Bir tane
Tamam elek-
orada gördünüz.
infom var benim.
Sonra elektrikten aşağı doğru
elektrik.
Bak ad, admin'de ben Umut'la beraberdim.
gittim. Admin odasına doğru.
Umut ölmüş. Tamam mı?
Tamam.
Ve en son onun yanından böyle Alp'i falan gördüm ben.
Ben direkt arkandan abi, direkt arkandan.
Geçen. Ha, hani sadece bu var bende, bilmiyorum.
Direkt arkan. Kart görevi yaptım.
Ya ben Era
A- arkandan direkt koştum, hatta beraber görev yapmaya gittik. Arkandan arkandaydım.
ben Eray'ı Eray'ı reaktör odasında bıraktım.
Hayır, gittim.
Eray'ı reaktör odasına bırakıp elektriğe girdim. Elektrikten Miranda çıktı. Sonra Mir- e, elektrikten çıktım. Reaktör odasından doğru giderken Medbay'in kapısında Eray'ın ölüsünü buldum.
Elektrikten çıktım. Elektrikten çıkıp nereye doğru gittiğimi de söyle.
Bilmiyorum ben görmedim. Ben içeri girdim, sen dışarı çıktın.
Tamam, nereye doğru çıktığımı göremiyor musun?
Ben hayır. Nereden göreceğim?
Nasıl kapının oradaydın? Beni gördüğünde.
Hayır, ben arka tarafa geçmiştim sen çıkarken.
Ay, ben
Sağ taraftan Can geldi zaten.
Hayır, arka tarafa geçmemiştin. Sen elektriğe... Tamam. Ben elektriğe girdim. Benimle bir kişi daha geldi. Can mıydı? Kimdi bilmiyorum.
Ben.
Hayır sen değildin.
Bendim o.
Sonra ben çıkarken kapıdan biri daha giriyordu elektriğe.
Bilmiyorum onu. Ben çıkarken Can giriyordu
Ben sen olsun sandım.
Ben
sadece.
Beyler benim şu infom var. Kadir sabotaj olduğunda görevleri sabotajı yapmadı yani. Tek infom o yani şu an.
E benim ilk elden kalan infom Alp, Alp infom var.
Abi bu arada ben de aynı şeyi söylemek istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Benim önümden geçen büyük ihtimal Alp'ti.
Doom... Doom...
Hatta ben ondan korkup da döndüm.
Doom fazla suçlarcasına ve Doom fazla suçlarcasına ve elemeye çalışırcasına konuşuyor.
Çünkü önümden geçti, geri döndü bana.
Doom'a ve Alp'e dikkat edin.
Vallahi ben sağ taraftaydım killer olduğunda.
Sadece Doom'a ve Alp'e dikkat edin.
Ki zaten
Bana dikkat edin diyor ya. Ben
şunu söylemek istiyorum abi.
abi rica
skipledim ben.
Şunu söylemek istiyorum. Önümden geçen Alp'ti ve ben sabotajın ne olduğunu da bilmiyorum yani. Onu da söyleyeyim yani, ben yabancıyım.
Sabotaj geldiği zaman o, o düğmeye bas, tamam mı? Sayılar çıkıyor. Onları onları yapman lazım.
Evet evet onları yap. Hayır, asıl Doom'u oynayıp Doom'u eletmem gerekiyor.
Ses.
Anladınız mı? Ya. Hadi bir görev şey artısı artışı olsun, çıkayım sonra.
Burada ne görevim var? Navigasyonda görevim var da onlar niye o kadar bir arada geziyorlar? Şimdi benim buradan çıkmam gerekecek. Tamam, şuna gireyim. Beni görmemişti. Buradan falan çıkayım. Buradan çıkıp onu kesemem. Niye bunlar iki kişi, üç kişi görev yapıyor? Ne oluyor ya böyle? Buradan çıkabilirim. Aa, beni, beni biri kurtarsın hesabı. Şurayı da kapat. Bir korksunlar. Kim öldü?
Canın ölüsünü buldum.
Bu arada Miranda sensin.
Yanımda
Haberin olsun.
<laughs> Ben miyim?
Kapıyı üzerimize kapattı. Orada kapıyı üzerimize. Ben direkt kaçtım.
Ne?
Kaçtım ondan sonra gittin.
Ben de sensin san.
Evet gittin ondan sonra gittin ondan sonra İlayda'yı öldürdün.
Ne alakası var? K- kapıyı ben mi üstün kapıyı ben mi üstümüze
Gittin ondan sonra İlayda'yı öldürdün. Bak suç atma şimdi.
Kadir kim?
kapattım?
Suç atma şimdi ya. Suç atma şimdi.
Ben sana suç atmadım ki, sen direkt suç atıyorsun. Ben sen
Kapıyı kapattı ki ben direkt kaçtım. Yiğit abi, Yiğit abi, Yiğit abiyle beraber gidiyorduk.
ben senin hakkında herhangi bir şey söylemedim.
Kapı kapandı. Kaçtım.
Alp, kendine gel. Kendin üstüme suç atıyorsun.
Arkada da ceset vardı haberin olsun. Yo ben ben sadece senin olduğunu düşünüyorum.
Kapıyı kapatıp seni mi kovaladım? Kapıyı kapattım. Sen aşağı doğru kaçtın.
Çünkü
Ben kapının açılmasını bekledim. Orada kapının kapandığını görürler de belki kapıda beklerler diye.
bilmiyorum ben Yiğit abi, Kadir abi, Kadir biz değiliz.
Alp, çok bariz sensin ve
Kapıyı kim kapatabiliyor?
Impostorlar istediği yerden kapatabilirler.
Imposterlar.
Yanında olmak zorunda değil.
Tamam kapıyı kapattım dedi Miranda şimdi.
ben kapıyı kapattım demedim ki. Ben sandım ki imposter kapıyı kapattı.
Öyle dedim.
Kapattıktan sonra hani kapıda bekliyoruz ya, çıkan olur da hani birisi öldü mü diye.
Ben şunu diyorum. Yiğit abi, ben Kadir, Kadir değiliz.
Kapıda bekliyordum, sen aşağı doğru gittin. Ben şey yapmadım ki, seni kovalamadım ki, niye kovaladı diyorsun.
Yiğit abi kaç görevin kaldı?
İki tane görevim kaldı.
Bak ya bakmadım da çok az kaldı.
En soldaki.
Benim benim bir tane görevim kaldı. Onu bitirelim. Ondan sonra seninkileri bitiririz.
Yiğit bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır hayır, sen şu an uzatmaya
Ben güvenmiyorum ki Alp'e.
Yiğit bir şey söyleyeceğim.
çalışıyorsun oyunu.
Efendim.
Üçünden ikisi imposter. Garanti birini asmamız lazım.
Evet. Tamam
Ee,
Sen Yiğit'e nereden
bence
kuvvetli ihtimal
güveniyorsun da üçünden ikisi imposter diyorsun?
bak şimdi.
Ben oyun başından beri Yiğit abiyleyim. Oyun başından beri.
Oyun başından beri Yiğit abiyle olamazsın.
Ama bak oyun başından beri değil. Oyun başından beri değilsin. Bu el full benleydin. Full yani. Diğer ellerde hani benle oldun ama arada böyle kayboldun.
Bu el evet kabul ediyorum full benleydin ama korkuyorum yani. Sen neredeysen yanıma birini arıyorum farkındaysan. Çünkü sana çok suç atıldı.
Evet.
Az önce de ben eminim Miranda ağzından kaçırdı.
Evet.
Kapıyı kapattım sen orada
Aynen.
Hayır öyle bir şey öyle bir şey demedim kapıyı kapattım diye.
kaldın falan filan dedi. Öyle dedi.
Sen öyle anladın.
Kapıyı kapattım dedin de belki hani yanlışlıkla demişsindir bilmiyorum.
Hayır. Hayır öyle bir şey söylemedim.
Dum. Alp ya da Miranda birini eleyelim.
Hayır Alp olduğuna eminim çünkü direkt beni suçladı.
Kadir'den eminim ben.
Alakam yokken hiçbir
Ay,
Tamam abi.
şeyle.
Dum.
Hayır siz bir şey söyleyeceğim.
İlk eldeki o admin ilk elde
Alp eğer Alp eğer imposter değilsen ve şu anda köylü olarak böyle bir şey oynuyorsan gerçekten yaptığın şey çok saçma. Şu an çünkü iki tane imp- imposter yaşıyor olabilir.
ilk elde Slugs'la Miranda sol tarafa gitti. Kill admin'den çıktı ya.
Çünkü şu an Doom'la Yiğit, şu anda Doom'la Yiğit direkt beni
Evet.
Admin'de
şüphelendiriyorlar.
admin'de olan kill'de en yakın Alp'ti.
<laughs>
Bence Alp'i en kuvvetli ihtimal Alp'i alalım.
Tamam bro. A- tamam. Kadir sen kime verdin?
Ben Alp'ten kesin eminim zaten.
Ben Miranda'ya verdim.
Ben yüzde yüz Alp'ten eminim.
Tamam o Miranda'ya verdi. Biz ikimiz Alp'e verince Alp gidecek mi?
Ee, Miranda kime verdi acaba?
Ben Alp'e verdim.
Ben de Miranda'ya verdim.
Alp'ten eminim çünkü direkt beni suçlamaya çalıştı.
Tamam Alp'e verdim ben de. Tamam abi.
Evet, Alp gitti.
Hayır ne alaka ben ya? Bu sesi de bilerek verdiğim.
Ölmer görevi arkadaşlar.
Onlar sabotaja birlikte gidecekler. E ben tek kaldım.
Siz neden admin odasına giderken bir anda oksijene döndünüz ki?
Oh yes.
Yiğit.
Ama ben demiştim Alp
Görevim
Sen niye bana
diye, neden asmadınız?
gö-
verdin ki oyu?
Oh
Oyu bana
göre-
yes.
vermesen oyunu bitireceğiz.
görevim vardı.
Miranda
Ya hayır.
Oyunu bitireceğiz Kübra abla.
taşımacılık.
Sabotaja gittin. Sabotaja admin odasına Kadir'le beraber ikiniz indiniz diye ben yukarıdakine gittim.
Chat çak.
Çözdüm, peşimden geldiniz.
Kübra abla orada bana oy vermesen iki kişi kalacağız, haberin olsun.
Çözmeden.
Yani direkt öyle de bitirdik oyunu.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye bana oynuyorsun Miranda üstüme kapadı falan saçma sapan. Ne alaka?
Aynen kanka, sen impostor arkadaşını niye at satıyorsun hemen ya?
Evet.
Ya satmam lazım orada, oyunu kazanmamız lazım. Yiğit abi manipüle etmişim orada hemen kendime çektim.
Ben anlamadım. Sona iki kişi kalınca mı kazanılıyor? Yani
Evet, dört, dördün ikisi. Yarı yarıya.
Sen bana oynamasan ben seni elemeyeceğim ki.
Çok güzel oynadık da.
Çok güzel oynadık mı?
Evet.
Ağzına sıçtın.
Kaç kişi kestim ben biliyor musun Yiğit abinin yanındayken? Yiğit abinin yanındayken ben kaç kişi kestim biliyor musun?
<laughs> Oha.
Yan yanaydık,
Eko
Sabotajı nasıl
ben kesip
Yiğit. Oğlum bak bu Yiğit
çözmediniz ya?
kesip durdum.
kör kör valla beni de onun yanında kestiler, görmedi amını.
Kör değil, kör değil. Keşke görev yapıyor ya, ekran çıkıyor ya. Ben arkadan hemen birini kesiyorum, yanına geçiyorum hemen.
<laughs> Hayır Yiğit abi benim yanımdaydı, tamam mı? Gitti kapıdan çıktı, benim öldüğümü de görmüş olması lazım ya.
Oğlum bir kesiyorum.
Oha be oğlum.
Ben çok şey yaptım yani.
Hayır işte oradan çıktın ya, Alp beni kesti. Biz D'ye bassan göreceksin beni.
Peki bu oyunu nasıl kazandı bunlar arkadaşlar?
Kanka sabotaja gitmediler.
Hemen kill aldım.
Evet, iki kişi aşağı gidiyor sonra yukarı döndüler geri.
Peşime geldiler.
Aa, sabotaj sayesinde mi?
Orada akıl oyunu gördün mü Umut? Seni kestim.
Sabotaj sayesinde mi?
Vent'e girdim. Yiğit abinin yanına atladım direkt.
Oha, sabotaj sayesinde bilmiyordum.
Hadi hadi kim yok?
Bir kişi yok.
Hayır ama ben dedim ki hani Alp olduğu çok belli çünkü kendini hiç savunmadı.
Kübra yok.
Normalde car car bağırması lazım çocuğun.
Bu arada bu arada Kübra ka-
Ulan Kübra.
Efendim.
kapıyı kapattım dedin. Eminim.
Evet kapıyı kapattım dedim.
Evet evet ağzımdan kaçırmış olabilirim diye tekrar onun üstünde durdum ki inanmayın.
Dedim, dedim orada sıkıntıya girdik. Allah'tan benim üzerime oynadılar.
Kapıyı kapattım diye ağzımdan kaçırmışım ya.
Bunu da sadece benim anlamam çok enteresan yani beyler. Siz duymadınız mı?
Ya keşke sabotaj çözseydin ya.
Orada şey yapsaydınız da bulsaydık.
Yiğit ya bitirdin bizi ya. Geldin peşimden.
Kanka.
<laughs>